Efendim hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Hüseyin Kurt. Türkiye Seyahat Acentaları Birliği bünyesinde M I C E İhtisas Başkanlığı görevini yürütüyorum. Aynı zamanda yönetim kurulundayım. Siz kıymetli acentacı dostlarımızı burada ağırlamaktan bir kez daha duyduğumuz memnuniyeti belirterek başlamak isterim. Sayın Başkanımız Firuz Bağlıkaya'nın ve yönetim kurulu üyelerimizin sizlere çok selamları var. Bugün Aegean Airlines'la M I C E İhtisas ve aynı zamanda I A T A ihtisas çalışan acentalarımızı bir araya getirmek istedik. Bu organizasyonun gerçekleşmesinde gerek içeride destek olan arkadaşlarımız, başta Berna Hanım olmak üzere, yine kıymetli büyüğüm Numan Bey aramızda ki mikrofonu birazdan kısa da olsa ona da bırakıyor olacağım. Destekleri için bir kez daha kendilerine teşekkür ediyorum. Keza yine kıymetli dostum Aegean Airlines'ın ülke müdürü Miray Hanım sağ olsun bu organizasyonun olması adına ön ayak oldu. Yine aramızda kıymetli bir misafirimiz var. Yunanistan Ulusal Turizm Örgütü Turizm Ateşesi Sayın Dimitra Bambali Hanım aramızda. Onun da bir sunum olacak. Ben şimdi izninizle mikrofonu öncelikle Numan abime bırakmak istiyorum.
Çok değerli meslektaşlarım, sevgili dostlarım, bu güzel organizasyonda hep beraber sizlerle olmaktan dolayı ben de çok mutluyum. E, Kuşkusuz ifade edildiği gibi önce muhabe, muharebe, muhabere, sonra muharebe demişler. Dolayısıyla iletişim ve bu sektör içerisinde en önemli noktalardan bir tanesi. Onun için ulaşım diyoruz. Ee, içerisinde bulunduğumuz son bir iki yıllık bir süreç her ne kadar e, hepimizi yıpratmış olsa da ama konjektörün çok ileri bir seviyede veya eskilere gittiği şeklindeki bir ifadelere ben şahsi görüş olarak da katılmıyorum. Çok zor zaman ve çok zor günler geçiriyoruz. Bundan sonra bu sürecin bir müddet daha devam edeceği, özellikle hava yolları ayağında ve acentalar ayağında hala devam etmekte olan bu konuşmalar ve karşılıklı görüşmelerin bir müddet daha devam edeceğini ümit etmekle birlikte şu anda herkes bir yaşam savaşında olduğu için hava yollarında kendi açısından almış olduğu tedbirlerle acentaların devamı için olması gereken tedbirler arasında hala bir farklılıklar bulunuyor. Bu vesileyle sevgili Hüseyin kardeşime ben de çok teşekkür ediyorum. Ee, en azından bu iletişim e, veya bu muhabere alanında muharebe yapacağımız, muharebe alanında muhabere yapacağımız bu nevi etkinliklerin en azından kafalarda farklı bir ışıklar yaratacağına, bize farklı bir vizyonlar kazanacağına, belki de hiç bilmediğimiz bir destinasyonda veya bir bölgede farklı bir iş yapabilmek için bir imkan sağlayacağı kanaatindeyim. Bu vesileyle değerli zamanınızı almadan tekrar katılımınız ve gelmeniz için çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Çok sağ olun. Çok mersi.
Merhaba. Oturarak konuşmaya pek alışık değilim ama sunumu öncelikle Bayan Dimitra yapsın, kendi açısından G N D O olarak size bir sunum yapsın istedim. Her şeyden önce hakikaten Hüseyin, Berna ve TÜRSAB genel olarak çok teşekkürler verdiğiniz destek için ve sizler zaman ayırıp geldiğiniz için. Dimitra'nın kısa bir sunumu olacak. Biraz Yunanistan'dan, e, Atina'dan bahsetmek istiyor. E, Bayan Dimitra, e, hepinizin daha önceden tanıdığı e, Maria Rahmanidu'yla görev devralımı yaptı. Şimdi artık e, Dimitra Bambali burada. Soyadı P ile yazılıyor. <laughs> E, you'll start first. Bayan Dimitra bu arada Türkçe biliyor. Başlar mısınız siz? Orada ya.
Okay. Uh, Saygıdeğer sanatlarımız, hoş geldiniz. Sizlerle, sizlere kendimi tanıtmak isterim. Adım Dimitra Bambali, Yunanistan İstanbul Başkonsolosluğu'nun yeni turizm ataşesiyim ve bugün burada sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyum. Öncelikle şehrinizin ne kadar cana yakın, misafirperver olduğunu ve beni hemen kucakladığını söylemek isterim. Bunun için sizlere çok teşekkür ederim. Bugün e, size doğduğum Atina'nın benim gözümde, gözümden küçük bir sunumunu yapacağım. Çocukluğumun Atina'sı siyah beyaz bir şehirdi. Yaşça büyük, büyük olanlar benimle aynı fikirde olacaktır. Çünkü çocukluğumuzun anıları siyah ve beyazdı. Orhan, Orhan Pamuk'un anılarındaki gibi siyah beyaz İstanbul, Ara Güler'in İstanbul'u gibi siyah beyaz. Ama bugünün Atina'sı bambaşka, renkli ve parlak, yılın üç yüz otuz günü güneşin aydınlattığı bir şehir. Şimdi MICE destinasyonu olarak neden Atina'yı seçmelisiniz, onu görelim.
<clears throat> Dear world, we Greeks know that when you think of our country, you think of the islands, the sea, the endless summer. But today, we have a big announcement to make. It may sound confusing. You may be surprised, but Greece has a winter too.
We do have amazing islands, but we also have breathtaking mainlands. Come and explore them! In the summer, we enjoy the sea, but in the winter, all we see is lakes and rivers. And that's a cold one! We are also hitting the forests, and we discover different kinds of rocks to dive from. But we don't forget to treat ourselves with a few winter delicacies. So get ready to experience winter in Greece. See you here!
Thank you. Okay. Atina gelişmiş altyapıyı mükemmel kongre hizmetlerini hizmetlerini ve tesislerini bir arada toplayan ideal bir MICE destinasyonundur. Atina, Avrupa'nın en güvenli başkent, başkentlerinden biri olarak kabul edilmektedir. Atina, geçmişi yaklaşık beş bin yıl öncesine uzanan sürekli bir tarihe sahip, Avrupa'nın en eski şehirlerinden biridir. Atina, en talepkar ziyaretçisi bile tandım edebilecek ve çok yakın bir destinasyonundur. Atina, sizleri etkileyinizi birinci sınıf tesislerde düzenlemeye, düzenlemeye davet ediyor. MICE destinasyonu olarak Atina'yı seçerseniz boş zamanınızda neler yapabileceğinizi görelim. Akropolis ziyaret edebilirsiniz. Dünyaca ünlü UNESCO Dünya Kültür Mirası olan Akropolis. Atina'nın sembolü kutsal kaya, antik ve modern medeniyet arasındaki köprüdür. Akropolis Müzesi'ni ziyaret edebilirsiniz. Antik Atina'nın en önemli dini merkezi olan Akropolis'in anıtlarından paha biçilmez buluntulara ve sahipliği yapmaktadır. Ulusal Arkeoloji Müzesi ziyaret edebilirsiniz. Ulusal Arkeoloji Müzesi, dünya çapındaki en büyük ve en önemli arkeoloji müzelerinden biridir. Tamamen yenilenmiş Ulusal Galeri'yi ziyaret edebilirsiniz. Ülkenin en büyük galerisidir. Vasilis ve Eliza Goulandris Müzesi'ni muhteşem resimleri ve eserlerini görmek için ziyaret edebilirsiniz.
Benaki İslam sanatları müzesini ziyaret edebilirsiniz. İslam dünyasının her yerinden seramik, metal izleri, mücevher ve diğer sanat eserlerini dünyasının en önemli koleksiyonlarından birine ev sahipliği yapıyor. Hem mavinin hem yeşilin tadını çıkarabilirsiniz. Lycabettus'tan muhteşem Atina manzarasının keyfini çıkarabilirsiniz. Plaka ve Anafiotika'nın harika semtindeki dar sokaklarından yürüyebilirsiniz. Monastiraki de pazarlık yaparak alışveriş yapabilirsiniz. Mikrolimanodaki balık restoranlarında eşsiz tatlar deneyebilirsiniz. Sounio'daki Poseidon Tapınağında pastoral bir gün batiminin tadını çıkarabilirsiniz. Saronik Körfezi'nin Atina'ya yakın harika adalarını ziyaret edebilirsiniz. Harika Yunan mutfağını ve geleneksel Yunan yemeklerini deneyebilirsiniz. Bu kısa sunumu AEGEAN ve Olympic Blue dergisinden dünyaca ünlü aktris İren Jacob ile yaptığı röportajdan bir alıntıyla bitireceğim. Yunanistan'a her gelişim benim için çok edici ve inanılmaz. Atina'da Akropolis gibi bir güzelliğin olması oldukça etkileyici değil mi sizce de? Çünkü bu senin tarihle her an iç içe olmanı sağlıyor. Her dönemeçte bir ara sokakta tarihi bir kapı ya da bir tapınağın sütunları ile karşılaşabiliyorsunuz. Yunanistan'dayken Omiros destanlarına, tarihin ve kültürün doğduğunu yerdesiniz. Bu beni çok derinden etkileyen bir şey. Bu nedenle de her geldiğimde sanki eve geri geliyormuş gibi hissediyorum.
Do you know what's better than a weekend? A Greekend!
Greekend.
Well, I just had a massive one.
Yes, a Greekend. That's the universally accepted term for how the Greeks spend their weekends. So to give you an idea, a typical Greekend starts with coffees. Mm-hmm. And then, of course, food. Fun. Sun. Sea.
I mean, Greekend. Seriously.
Shopping. Shopping. Hi. Wine. Flirt. Art, bars, music, drinks. The Greeks would love to share this with you. In just a few hours from home, why not make your next weekend a Greekend?
See? It's already a thing.
Greekend. Doesn't it sound weird?
You definitely need a Greekend, love, and soon.
Dimitra dedi. İlginize teşekkür ediyorum. <laughs> Tekrar hoş geldiniz. Her şeyden önce Dimitra çok teşekkür ederiz. İki sene Yunanca ders aldım ama ben böyle bir cesaret gösterip Yunanca sunum yapamam. Hakikaten alkışlıyorum Türkçe sunumun için. Ee, Dimitra'nın videosunda da gördüğümüz gibi Yunanistan deyince insanların aklına ilk gelen deniz, güneş, adalar. Haksız da sayılmazsınız. Ziyaret eden turistlerin deneyimi ve Yunan adaları yeryüzündeki cennet olarak adlandırılıyor. Aslında az önce de bahsettiğimiz gibi Yunanistan üç yüz altmış beş gün gidilebilecek bir destinasyon. bin sekiz yüz doksan altı Olimpiyat oyunlarının doğum yeri olan Yunanistan, spor yapmak, spor ile ilgili etkinliklere katılmak için idealdir. Birçok Avrupa ülkesi tarafından rafting, bisiklet turları, kano ve doğa yürüyüşleri için seçilmiş gözde ülkelerden bir tanesi. Hemen ama Aegean'a bağlıyorum. Sportif aktiviteler için ekipmanlarınızı Aegean Airlines ile otuz beş Euro'dan başlayan ücretlerle taşıyabiliyorsunuz. Miles and Bonus Gold Card sahipleri bu servisten ücretsiz faydalanabiliyor. Sunuma başlamadan önce Çiğdem'in bana söylediği, size iyi bir haberim var, onu atladım söylemeyi. on beş Mart iki bin yirmi ikiden itibaren Yunanistan'a girişte P L F formu doldurulması kalktı. Artık P L F doldurulmuyor. Aslında yok birbirimizden farkımız diyoruz.
Guns? Guns? Peter! No, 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 not like that. Look, you grab the other, you pull him, and you squeeze him with power. Then you kiss him in the cheeks. You give three, and you say loudly, "Where are you, my brother? Πού είσαι, αδερφέ μου?"
Sadece selamlaşmamız ve samimiyetimiz değil birbirine benzeyen, mutfağımız da birbirine çok benziyor. Dionysos adında koruyucu bir tanrısı bile olan, e, Yunan şarabı artık uluslararası olarak tanındı.
Tadım için ziyaret zamanı Eylül ayı. Tüm dünyada ya ihraç edilen Sakız Adası Chios'un sakızı, Kuzey Yunanistan'ın kırmızı safranı gastronomi turları esnasında tercih edilen ve, ve e, önerilen bir konu. Aegean'da bir ülkenin lezzetler, tatlar ve yemekler aracıyla, aracılığıyla keşfedebileceğine inanıyoruz. Bir lokma ülkenin arkasındaki tarihi ortaya çıkabilir, çıkarabilir. Bir aroma denizlerin hikayelerini çağrıştırabilir. Bütün tarihini, kültürünü ve karakterini ortaya koyabilen bir ülkenin yemekleridir. Menümüz Şef Lefteris Lazarou tarafından yolcuların beğenisine sunulmaktadır. Aegean Airlines uçuş süresine bakmaksızın tüm uluslararası uçuşlarında sıcak yemek servisi veriyor. Hatta business class yolcuları yirmi dört saat önceden belirterek istediği menüyü de seçebiliyor. Ortalama bir saatlik uçuşla erişebileceğiniz Yunanistan'a İstanbul'dan Atina'ya her gün bir seferimiz gerçekleşiyor. Buna ilave olarak Perşembe ve Cumartesileri iki uçağımız var şimdi. Pandemi sonrası yeniden uçuşlar artmaya başladı. İzmir-Atina uçakları bir Nisan'da başlayacak, yirmi sekiz Ekim'e kadar Cuma ve Pazar günleri gerçekleşecek. Bu sene gelen istek üzerine İzmir'den e, Selanik'e uçak başlatıyoruz. iki Temmuz yirmi yedi Eylül arasında Salı ve Cumartesi günleri direkt uçuşumuz olacak. Kısa uçuş süresi, kolay ulaşılabilirliği ile Yunanistan MICE için de oldukça ilginç bir destinasyon. Atina'da takribi dört bin kişiye kadar gerçekleşecek organizasyonlarınız için servis alabileceğiniz çeşitli etkinlik alanları bulunuyor. Ben Dimitra'nın sunumunu bildiğim için onun aksine biraz e, benefit kullanıp e, etkinlik gerçekleştirebileceğiniz alanlardan birkaç tanesini sunumuma ekledim. Bunlardan bir tanesi Zappeion Kongre ve Sergi Merkezi. Bir başkası Totreno Storuf. Bu bir tren, bu sabit e, duran bir tren. Trenin içinde veya etrafında etkinlik yapabiliyorsunuz. Hellenic Motor Museum muhteşem bir yer. Biz Hüseyin'le gitmiştik oraya. Ee, acayip güzel arabalar var ilgililer için. Hem müze olarak çok güzel, hem salonları var. Kongre organizasyon yapılabiliyor. Yunanistan'da şu ana kadar bahsettiğimiz tatil, gastronomi, doğa sporları ve MICE turları ile sınırlı değil, tahmin ediyorsunuzdur. Alternatifleri kayak turları ve kazino turları. Ee, bilmiyorum kaç kişi burada söyleyebilir veya ben bunu biliyorum diyebilir ama on üç adet kayak merkezi var.
Karayoluyla Atina'ya sadece iki ile beş saat uzaklıkta bunlar. Aegean Airlines doksan dokuzdan bu yana kısa ve orta mes- mesafeli hatlarda birinci sınıf hizmet veren tam servisli bir havayolu. Halihazırda altmış yedi uçaklık filosu bulunuyor. otuz biri iç hat, iç hat Yunanistan olmak üzere doksan dört uluslararası destinasyona toplamda yüz yirmi beş destinasyon olarak uçuş gerçekleştiriyor. on bir kez Skytrax en iyi bölgesel havayolu ödülünü aldı ve Star Alliance üyesidir. Star Alliance üyesi Aegean Airlines'la Atina'ya gidiş dönüş seksen bir eurodan itibaren havaalanı vergileri dahil ücretler bulabiliyorsunuz. Tabii ki bir MICE grubu için kırk kişiye seksen bir eurodan fiyat vermesini beklemiyorsunuzdur ama münferitte bu fiyatlar var. Sadece Atina değil, Amsterdam, Amman, Bologna, Kahire, Lizbon, Londra. Bunlar benim ekrana göster, ekrana verdiklerimin tamamı buradan gidiş dönüş e, derhal bağlantı veren e, destinasyonlardır. Daha birçok destinasyona uçuyor ama bunlara gidişte ve dönüşte hemen bağlantı verebiliyorsunuz. Londra, Nice, Roma, Napoli, Paris, e, mesela Londra yüz yirmi sekiz euro gidiş dönüş havaalanı vergisi dahil fiyat. Sofya, Yerevan, Tel Aviv, Zürih bunlardan birkaçı.
Fark ettiyseniz yakın bir geçmişte Aegean Airlines logosunu yeniledi. Logosuyla birlikte uçak içi dizaynını, lounge'larını yeniledi. Ekranda e, Selanik'teki ve Atina'daki lounge'lardan görüntüler var. Sözü fazla uzatmadan biz diyoruz ki Yunanistan'ı en iyi bilen havayoluyla gelin birlikte çalışalım. Gruplar götürelim, MICE yapalım.